Ya işte böyle oğlum.
Kerim'e getirmeseydim be Recep abi. Bu iş Kerim'e göre değil.
Çaresizlik be Rauf, çaresizlik.
Sen burada çalışacaksın. Sen babana yardım et. Peki. Ahmet, nasıl çalışılacağını buna göster, olur mu? Bana bak, dikkat et yırtılmasın bu ha. Ona göre gözün dört aç. Ulan nerede kaldın sen ha?
Uyuyakalmışım usta.
Ulan sana erken gel diye kaç defa tembih etmedim mi ben ha? Hadi şimdi git, istediğin kadar uyu. Seni velet seni.
Tamam usta. Bir daha geç kalmayacağım.
Hadi lan, hadi bas git.
Tamam.
Bir daha görürsem ayaklarını kırarım seni. Yürü lan, hadi.
Yapma ya, ayıptır. El kadar çocuk dövülür mü?
Karışma lan sen.
Karışırsam ne olurmuş be? Gücün çocuğa mı yetiyor?
Karışma be, sana ne? Çırak benim. İster döver, ister kovarım. Sana ne? Hadi işinizin başına, hadi! Ne oluyor be?
Bu çavuşlar niye bu kadar çok dolaşıyor?
Bana kalırsa işçileri kontrol ediyor.
Bu adam sana taktı galiba. Baksana hep buraya bakıyor.
Ayran. Ne yaptım ki ben?
Yavaşça kalkalım isterseniz.
Huylandırmayın çavuşları. Gözüne de fazla batmayın yoksa...
Ne yaparlar ki? Sigortamız bile yok.
Ulan oğlum başlatma sigortandan, Allah Allah!
Hani Kerim'i getirmeyecektin be Recep abi?
Haklısın be Rauf. Ama iki el başka, dört el daha başka.
Dikkat et lan hayvan!
Lafına sen dikkat et, hayvan sensin!
Dağda mı geziyorsun? Önündeki koskoca adamı görmüyor musun?
Adamlığın mı kalmış senin be?
Hey hey, ne oluyorsunuz be? Ne oluyorsunuz? Kendinize gelin.
Kusura bakma çavuş, insanlıktan çıkmış bunlar.
Burada insanlık mı kalır adamda? Sen sanki bizden daha iyisin.
Bana bak, söylesene, kim kışkırtıyor sizi?
Hadi be!
Ne kışkırtması be? Hak yok, hukuk yok, hayvan gibi çalış.
Hayvan bağlasan durmaz burada be!
Sonra da kim kışkırtıyor sizi? Esir miyiz biz burada be?
Tamam tamam, hadi herkes işinin başına. Hadi yürü, sen de işine bak. Bana bak, sen de fazla konuşma.
Ahmet Yılmaz.
Evet.
Şurayı imzala.
30.000 lira. Harca harca bitmez.
Bu paraya da çalışılır mı ya?
Bir deri ceket 100.000 lira. Bizim maaş yarısı bile etmez.
Adın ne?
Kerim.
Senin adın listede yok.
Ne demek o? Yani çalışmadı mı bu çocuk?
Ne bekliyorsun?
Para mı? Ne konuşuyorsun kardeşim? Sen yarım, o çocuk. İkinize bir maaş.
Ne demek istiyorsun sen kardeşim? Çalışan parasını alır.
Fazla konuşmayın. İşinize gelirse. Çocuğun hakkını verin.
Ayıptır be.
Bizim sigortamız da yok.
Bedava mı çalışacağız?
Ne demek kardeşim?
Bir dakika kardeşim, bir dakika. Sen bunları ne kışkırtıyorsun be?
Parasını vereceksin kardeşim.
Zaten boş gelmiş.
Öyle yok öyle.
Tamam kardeşim, tamam. Halledeceğiz.
Olurum be kardeşim.
Zaten aldığımız ne ki? Yazık bu çocuğa. Uzatmayın arkadaşlar. Patronla görüşürüz. Şimdi dağılın. Hadi. Maaşını almayanlar sıraya geçsin. Maaşını alanlar da çıksın. Hadi kardeşim. Hadi. Hadi canım. Hadi. Hadi kardeşim. Geç şöyle. Hadi geç.
Acaba başka bir emriniz var mı efendim?
Hayır, yok.
Nedir bu işçilerin hali? Kıpır kıpırlar son günlerde.
Arada bir olurlar böyle, gelir geçer.
Dikkatli olmalıyız.
Arada sivrilenleri, kolundan tuttuğumuz gibi...
Dili uzun olanları...
Yo, zaman değişiyor beyler. Kolundan tutup atmak yerine konuşalım, bir şeyler verelim.
Olmaz öyle şey. Bir vermeye başladık mı sonu gelmez.
Siz bilirsiniz. Ben yine de konuşalım derim.
Çavuşlar uyuyorsunuz, ortalık kaynıyor, haberiniz yok.
Olmaz olur mu efendim? Her şeyden haberimiz var, gözümüz üstlerinde.
Olanı biteni size söylüyoruz efendim.
Peki nedir bu maaş olayı?
Vallahi çocuğa maaş verilmeyince...
Biraz diklendiler.
Kim?
Salim Usta'nın damadı.
Yılanın başı küçükken ezilir. Çağırın gelsin.
Baş üstüne efendim. Rauf, gel benimle.
Gel.
Beni istetmişsiniz.
İşçilerle bir olup ileri geri konuşuyormuşsun. Köşe başlarında, paydos saatlerinde, iş başında. Bak kardeşim, biz burada bir aileyiz. İşinden memnun olmayan varsa çeker gider. Bak çevrene. Binlerce insan işsiz geziyor. Niye geldin buraya? Neden çalışıyorsun? İşe ihtiyacın var. İş olmazsa aç kalırsın.
Haklıyı savunmak suç mu?
Bakın küstah, atın bu herifi dışarı!
Durun. Biz buraya nasihat etmek için çağırdık seni, kovmak için değil. Bir daha böyle şeyler olmasın. Çıkın.
Bu iş böyle olmaz.
Yapma Süleyman Bey, bir işçi için...
Önemli olan işçi değil, işçiler. Bunu kovarsak hepsi başımıza üşüşür. Her şeyin bir sırası var. İşten atsaydık kahraman olacaktı.
Ne oldu, ne konuştun?
Yahu ne iştir anlamadım. Önce kovdular, sonra affettiler. Bu ne ince siyasettir.
Anlamadın mı?
Yo.
Şimdi bunu unuttururlar.
Sonra?
Zamanı gelince bir tekme, yallah.
Neden peki?
Amma kas kafalıymışsın be. İşçinin tepkisinden korkarlar.